Hepinize arkadaşlar, ben Cem ve bu güzellikte e, Onedio'da beynimizin hangi tarafını daha çok kullandığımızı gösteren bir test yapıyoruz. Hemen başlayalım teste. Ee, ne demiş? Bu görselde kaç farklı renk sayabiliyorsun demiş bize. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, iki, kırk üç, kırk dört. Heh. Gençler ben e, otuz altı ile kırk sekiz arası saydım. kırk dört oldu benimki. Peki soldaki disk ok yönünde çevrilirse sağ üstteki çarkın hareketi nasıl olur? Şu soldaki disk diyor ok yönüne diyor çevrilirse sağdaki çarkın hareketi nasıl olur? Onu öyle çevirsek o da o tarafa doğru gider. O da onun A yönüne doğru olmasını sağlar. Bak. Şimdi biz bunu böyle buraya doğru çeviriyoruz ya. O da buna bir etki yapıyor. Bu da buraya doğru dönüyor. O buraya doğru dönerken o da böyle buraya doğru döndüğü için A doğru gider. Doğru. Efsaneyiz. Şimdi bu kadar bu fotoğrafta kaç tane kız var söyle bakalım. Ee, iki tane var. Bir burada, bir burada. Yoksa yoksa bu olabilir mi? Evet, iki tane kız var lan. Bir tane burada, bir tane burada. Şu ayna mı lan? Oha! Burada beynim yandı. Yok lan, üç tane var. Bak bileklikten fark ettim. Bileklikten. Ee, on iki tane kız mı olur lan burada? Sanırım size. Ya burada üç tane var. Yok yok yok. Ha tamam tamam iki tane var. Lan dur, dört değil iki. dört işaretledik. O zaman bu şekil bu şekilde üç saniye bakma, şıklara in. Lan dur, bakmadım. Baktım. Lan dur, mavi kancılar en fazla sayıda. Ama sayalım yine, sağlamaya alak mı? Neyse boş ver ya, bunu sayacağız, yarım saat geçecek yine. Bu gifte yaklaşık on saniye kadar bak bakalım. Bakıyorum. Baktım.
Baktım. <laughs> Baktım diyor. Sağ alt köşedeki gizli göz olarak ilk hangi yere dönmüştü hatırlıyor musun? Üste bakmak yok. Ama sağ altta göz dönmedi ki. Yine ben öyle hatırlıyorum. Sonlara doğru geliyoruz. Sence soru işareti, soru işaretleri hangi şekil gelmeli? Dörtgen, dörtgen, bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş gel. <laughs> Daire, daire. Alt ışıklarda ne var? Hmm. Noktalı şey gelmeli buraya bence. Sence bu kedi ne yapıyor? Abi. Abi. Lan bu kedi ne yapıyor oğlum? Belli olmuyor ki. Göremiyorum. Aşağı mı iniyor bu acaba bu şimdi? Şöyle bakarsak aşağıda iniyor olabilir, yukarı çıkıyor da olabilir. Bence aşağı iniyor bu kedi. Lan oğlum ne aşağısı, yukarıya çıkıyor ya. Yukarı çıkıyordu. Lan bu L G'nin şey değil mi? Az kaldı. bir ve üç numaradaki renkleri karıştıracak hangi rengi elde ederiz? Hmm. Mavi ile kırmızı birbirine girirse mor mu oluyordu lan? Mor oluyordu herhalde. Son soru. İlk sorunun şıklarındaki kutucuklar nereye? Abi cid ciddi misin? Hadi bakalım. Griydi ya. Griydi aynen aynen. Yaratıcının sınırlarını zorlayan bir dahi diyor bana. Ya tabii ki de ne olabilir ki? İşte tam bir görsel deha. Senin zihnin sadece rakamsal verilerle sınırlandırılamıyor. Gözlem ve tahlil kavrama yetenekleri de olduk. Yeteneklerini de sonuna kadar kullanmaya çalışıyorsun. Senin için anlamlar ve nedenler oldukça önemli ve olayların büyük bir çoğunluğunu sezgisel olarak yaşamayı tercih ediyorsun. İçinde iflas, iflah olmaz bir sanatçı ruhu var. Bu sebeple yaşadığın ve gördüğün her şeyde kimsenin görmediği ayrıntıları algılayabiliyor. Yaptığın her işi ufak bir dokunuşla kendi imzanı atıyorsun diyor. Dışarıdan dağınık görünsen bile her şeyi renklerine, konularına, şekillerine göre sınıflandırdığın kendine has bir düzenin var. Konuşma kabiliyetin ise oldukça kuvvetli. Çünkü her zaman doğru kelime, kelimeleri seçmeyi biliyorsun. Bu sayede yanlış anlaşılma gibi korkun olmadığından insan ilişkilerinin insan ilişkilerinde fazlasıyla iyi. Kendini ifade edebileceğin mesleklerle her zaman daha yatkın olmuşsun ve seçimleri de bu yönde yapmışsın. Eğer böyle bir iş yapmıyorsan bile ona kendi bakış açını yansıtarak farkını yaratıyorsun. Ne diyelim, mükemmel olan gözlerinin ve beyninin kıymetini bil. Yalnız benim gözlerim hasta, ben gözlük takıyorum, gözlerim hasta, lafa bak. Ben şu ilk sorudaki kutucuklara bakabilir miyim? Bakma şansımız var mı? Ya ben bunu niye hatırladım ama?
Bir bakalım. Beynin hangi tarafını daha çok kullandığını söylüyor dedi. Beynin hangi tarafını daha çok kullandığını söylemedi. Soruların doğru doğru olup olmadığını merak ettim ha. Kolon... Hmm. Oo. Aa, bu şekilde iki kız vardı. Heh. Bakalım kutucukları hangi renkmiş. Lan maviymiş bunun kutucukları. Ya e, yanlış yapmışız biz. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.